Selamun aleyküm arkadaşlar. 29 Mayıs'ta, evet arkadaşlar 29 Mayıs'ta bir sohbet yaptım. Ve size bazı gerçekleri anlattım. Ne anlattım biliyor musunuz? İsterseniz ki aşağıda duran o sohbetimi şimdi sizlere hatırlatıyorum. Lütfen şuraya bir bakın. Ne demişiz, neyi anlatmışım sizlere? Önce bir kapağına bakalım. Kapak başlıklarını görelim. Ben şimdi söyleyeceğim ne olduğunu sizlere, bu sohbetin konusunun ne olduğunu anlatacağım bir güzel şekilde arkadaşlar. Ben 29 Mayıs'ta yaptığım sohbette dedim ki o gün hatta bir gün öncesinde federasyon apar topar toplanarak arkadaşlar ligi tescil etti. Süper Lig'i tescil etti. Beşiktaş'ın şampiyonluğunu onayladı. Kazandığı kupa şampiyonluğu var. Onu da onayladı. Bana göre ikisi de tırışkadan şampiyonluklar ama derhal onayladı ve şunu demeye getirdi. Bakın bitti, her şey tamam, iş bitti. Biz bu dosyayı, bu defteri kapattık. Peki ne zaman onayladı apar topar? Bir şekilde bir yerden, kıyısından, köşesinden Billong'la ilgili, 7-0'lık Hatay maçıyla ilgili ve onun önünde arkasında bir takım maçlarla ilgili dolaşan şaibeler böyle iyice ayyuka çıkmaya başlayınca federasyon paniğe kapıldı. Derhal ligi tescil ettiklerini açıkladılar. Toplantı toplantı yok abi. Zaten karambol öyle bir federasyon ki tamamen karambol, istedikleri gibi malı götürüyorlar ve ligi onayladıklarını açıkladılar. İşte ben o zaman o sohbetten sonra, onaylamadan sonra yaptığım sohbette çok net bir şekilde anlattım. Dedim ki ligin gerçek şampiyonu Galatasaray'dır dedim. Çünkü Beşiktaş'ın nasıl şampiyon olduğunu herkes gayet net ve güzel bir şekilde görüyor, biliyor. Bunu ben de biliyorum, sizler de biliyorsunuz. Artı ve devam ettim. Dedim ki UEFA'ya gidip Galatasaray bu rezaletin hesabını sormalı. Eğer Galatasaray UEFA'ya giderse Beşiktaş'ın şampiyonluğunu UEFA iptal eder. Bu şike, bu tescil var ya, tescil dedim, bu şikedir dedim. Arkadaşlar ben bunları söyledim gayet güzel bir şekilde. Türk medyası, tabii Türk spor medyası tabii ki bu konuyu görmeyecek. Söz konusu Beşiktaş'ın aleyhine bir durum var. Dalga dümenin, mevcut düzenin, üçkağıtçılığın, puşluğun, kalleşliğin, her türlü rezaletin karşısında bir durumu savunuyor olacaklar. Yaparlar mı? Yapmazlar. Galatasaray'ın lehine gibi gördükleri bu gelişmeyi, halbuki bu Türk futbolunun onurunu, yaşanan rezaleti kurtarma adına önemliydi. Türk futbolu 3 Temmuz malum dönemden bu tarafa doğru sürekli pisliğin içine gömülüyor, gömülüyor, gömülüyor. Ama birileri çıkıyor, oradan temize çıktık, buradan temize çıktık, o oldu, bu oldu diyorlar. Al birini, vur diğerine.
Hani derler ya, al külah ver takke. Bu takımların isimleri nerede abi? UEFA'nın ne listesinde yer alıyor? Galatasaray'ın isminin şeref listesinde, Avrupa Şampiyonluğu'nun listesinde yer aldığını biliyoruz da bazı takımların isimlerinin hangi listede yer aldığını anlatmama, söylememe gerek yok. Rezaleti biliyorsunuz, uzatmayacağım. Önünü, arkasını uzatmayacağım. Az önceki sohbetin kapak başlıklarını gösterdim. Galatasaray dedim UEFA'ya gitmeli. Rezaleti UEFA'nın gözünün önüne bütün örnekleriyle, delilleriyle koymalı. Sadece şu benim Aslan Şampiyon TV'de yayınladığım bilgilerle UEFA'ya gitseler UEFA Beşiktaş'ı hemen Şampiyonlar Ligi'nden ihraç eder. Ne haliniz varsa görün der arkadaşlar. Ama bunu kim yapacak abi? Galatasaray'ın yönetiminin yapması lazım. Başkanlığın talimat vermesi lazım. Hadi seçim var, o var, bu var. Onlardan bir halt olmadı diyelim. Onlar yönetim ve başkan bunu yapmadı diyelim. Peki önce 6, sonra 5, şimdi hadi birini de boş ver. 4 tane başkan adayı var. Her konuda ahkam kesiyorlar. Bülbül orada konuşuyorlar, burada konuşuyorlar. Anlatıyorlar da anlatıyorlar arkadaş. Anlatın, anlatın. Heyecanlı oluyor. Biz de dinliyoruz, biz de yiyoruz. Ha, onlar bu meselelere hiç girmiyorlar. Peki girenler, benim gibi girenler birkaç arkadaşım var. İşte başta bizim Kadir Çetinçalı kardeşim girdi falan. Öyle kıyısından köşesinden girenler var bu anlatacağım meseleye ve de sizin tarafınızdan bilinen meseleye. Ne kadar sizler ilgi gösteriyorsunuz, sizler derken Galatasaray taraftarlarını söylüyorum arkadaşlar. Ne kadar ilgi gösteriyorsunuz? Ersan Çelik 29 Mayıs'ta dedi ki Galatasaray'ın elinden şampiyonluk alındı, çalındı, rezalet var. Ortada rezil, rezil ötesi bir durum var. Galatasaray UEFA'ya giderse çatır çatır hakkını alır dedik değil mi? Peki benim Galatasaraylı kardeşlerim 22 bin küsür abonem var değil mi? Kaç kişi buna inanıp da bu sohbeti abi seyretti, dinledi, baktı? He? Baktım arkadaşlar, not aldım. 29 Mayıs'tan bu yana bu sohbeti 6569 görüntüleme olmuş bu sohbete. Peki nerede 22 bin? Lan bari yarısı olsun. İnanmıyor abi. İnanmıyor. Diyor ki Ersan Çelik boş konuşuyor diyor. Bana inanmıyor. Ben Galatasaray'ın hakkını arayan, gerçekleri arayan bir kişi olarak benim abonelerim bile bana inanmıyor. Boş ver diye ya, istemiyoruz biz Beşiktaş şampiyonluğu ki zaten Beşiktaş'ın şampiyonluğunu da Galatasaray çeşitli mecralarda, kendi televizyonunda, orada burada kutluyor. Kutluyor abi. Şimdi bu nasıl olacak? Ama ben oradan bir yalan haber çaksam, Ronaldo Galatasaray'la mukavele imzalayacak. Messi de Galatasaray'ı seçti. Düşünüyor. Hakan Çalhanoğlu yarın geliyor desem 30 bin 40 bin hani birilerine yaptıkları gibi Fenerliler, özellikle Fenerliler, Beşiktaşlılar, Trabzonlu bilinen bir takım yazar, yorumcu geçinen dümenciler var ya. Abi adamlar her gün çakıyorlar yalanı. Her gün çakıyorlar yalanı. Sağ olsun Galatasaraylı kardeşlerim patır patır onların gidiyor. Ama Ersan Çelik burada bir şey anlatıyor. Galatasaray'ın gerçeklerini savunuyor. Ama doğruları kimse istemiyor abi. Yalan istiyor, dolan istiyor, üçkağıtçılık istiyor. Yok. Dedim ki Galatasaray başkan adaylarım, sizin en büyük sorununuz o bu değil. Stada sponsor bulursun, proje üretirsin, onu yaparsın, bunu yaparsın, seçim olur, başkan olursun, Mustafa Cengiz gider, o gelir, bu gelir, her şey olur. Su yolunda akar, su akar yolunu bulur demişler. Akar yolunu bulur. Ama sizin birinci önceliğiniz bu federasyondan kurtulmak olmalı. Bunun için ortak deklarasyonlar yayınlayın, tepki gösterin dedim değil mi abi? Ortada dedim 7-0'lık Hatay rezaleti var. Hatay'ın kalecisi Münir var, BİLLONG var defansta. O hatırlayın Kamerunlu BİLLONG, Abubakar'ın ayarlayıp bağladığı BİLLONG var. Bunlara aya bakın dedim. Hatay bu adamın mukavelesini hemen o maçtan 2 gün sonra feshetti. Kovdu bunu ülkeden. Ayyuka çıktı her şey. ABUBAKAR, Beşiktaş'ta ABUBAKAR bunu ayarladı. Kamerun milli takımına aldırabilme adına ortada dalga dümen dolaştı. Bunların Türk, anlı şanlı Türk medyası yazmıyor. Ama bunlar var. Anlatmaya çalıştık. 7-0 nedir? O kaleci Münir. Adamlar 30 senedir 5 gol yiyen Zalat'ı konuşuyorlar. Ama ondan 3 hafta 4 hafta önce 6 gol yiyen Arif'i konuşmadı hiç kimse. Hala konuşuyorlar. Peki bunlar bu rezaletleri konuşuyorken Galatasaraylıların bu kadar suspus olması bana başka şeyler hatırlatıyor. Demek ki bunlar Galatasaray'ın başarısız olmasını istiyor. Bu hani başkan adayları var ya, Galatasaray başarısız olsun, yerlerde sürünsün, Mustafa Cengiz'i işte göndermek için. Ya Mustafa Cengiz zaten gidiyor. Kişiler gelip geçicidir, o gidecek ama Galatasaray'ın hakkını orada burada arayın biraz dedik. Bu federasyon gitmeden Galatasaray'a huzur yok, Galatasaray'ın yüzü gülmez dedik. Anlatmaya çalıştık. Şimdi bakın cümleyi tekrar başa alıyorum, söylüyorum ve örneklerini vereceğim. Galatasaray, bakın tekrar ediyorum. Galatasaray UEFA'ya gider, bütün belgeleri masanın üstüne koyarsa bu Beşiktaş'ın tepesine çökerler. Galatasaray'ın bu ortaya koyacağı belgelerle Beşiktaş'ın işi biter.
Çünkü artık işin içerisine başka dünya medyası da girmeye başladı. Fransız medyası girdi. Etkili yetkili bir takım kurumlar bu işin içerisine girmeye başladılar. Diyorlar ki Türkiye'de iki KAMERUNlu futbolcu şike yaptı. Şike yaptı Hatay maçında. ABUBAKAR tribünde oturuyor. ABUBAKAR niye abi Beşiktaş'tan hemen apar topar kaçtı? Niye gitti? Başına geleceği bilmiyor mu? Biliyor. Kovuldu öbürü BİLLONG. Kamerun milli takımına çağrıldı. Kim çağırttı? ABUBAKAR çağırttı. Rezalet diz boyu mu? Diz boyu. Peki neden Galatasaray başkan adayları, hadi yönetimini geçtim, başkan adayları bu rezalete el koymuyorlar? Koymazlar arkadaşlar. İşlerine gelmiyor demek ki. Şimdi bakın ne oldu? Türkiye'de Beşiktaş kulübünde büyük skandal diyor. Kim diyor? Bunu Avrupa'daki spor ajansları diyor. ABUBAKAR'ın da içinde olduğu diyor iki KAMERUNlu milli futbolcu hakkında şike yaptıklarına dair bir takım şeyler var diyor. Belirtiler var diyor. Şimdi bunu söyleyenler kim arkadaşlar? Bunu söyleyenlerin kimler olduğunu artık söylüyoruz. Bizim Türk spor medyası, anlı şanlı Türk spor medyası bunu yapmıyor ama adamlar yapıyor. Bakın şimdi şuraya bir bakın. Görün arkadaşlar. Bakın neler var, neler veriliyor, nasıl vermişler. Bunları tek tek gösteriyorum. Görmüşsünüzdür, sizler bunları biliyorsunuzdur da. İşte ABUBAKAR'la ilgili, Billong'la ilgili, özellikle Fransa'da, Fransa, beIN Sports Fransa nasıl bunları veriyor? Ama beIN Sports Fransa bunları verirken abi Türkiye'dekiler hiç görmüyorlar bile. Görmezler. Türkiye'dekiler amigo, Türkiye'dekiler kör ama Fransız beIN Sports görüyor bunları. Abi rezaletler, az önce de gördünüz galiba bunları. Bakın arkadaşlar, bunları veriyor. Fransa medyası Türkiye'de şike yapıldığına dair, rezaletlerin döndüğüne dair bu bilgileri veriyor. Sadece şu bilgileri, şu size gösterdiğim bilgileri var ya, alıp Galatasaray hiçbir şey yapmasa, UEFA'nın önüne koysa Beşiktaş'ın elinden şampiyonluk alınır. Hemen derhal bırakın şampiyonluğun alınmasını, Şampiyonlar Ligi'nden Beşiktaş atılır. Yerine kim alınır abi? Galatasaray alınır. Galatasaray ikinci olarak, Galatasaray'ı çünkü bakın bu Billong'la, onunla bununla ilgili nasıl, ne kadar büyük iddialar var. Ne kadar büyük iddialar var. Türk medyasında bunları görebiliyor musunuz? Göremezsiniz. Tek kelime, Türk medyasında bunları göremezsiniz. Yazmazlar, görmezler, işlerine gelmez. Peki bu hadi kendileri yapmadılar. Bu kadar şu bilgileri defalarca tekrar tekrar gösterdiğim aynı bilgileri abi neden görüp de ya Fransa'da böyle iddialar var, şu oluyor, bu oluyor demezler? Onu da demezler arkadaşlar. Demezler, demeyecekler de. Çünkü işlerine gelmiyor. İşlerine gelmiyor.
Arkadaşlar bakın şimdi şuna bir bakın. Ne diyor? Avrupa basını BİLLONG ABUBAKAR şikesini skandal olarak yorumluyor. Bizim medyada tık yok. Avrupa basını bunu skandal olarak yorumlarken abi bizde tık çıkmıyor. Çıkmayacak da tabii. Çıkar mı? İşlerine gelir mi? Gelmez. Federasyon 29 Mayıs'ta ligleri apar topar tescil etmiş. Ama ortada rezalet var. 7-0'lık bir maç var. Yıllardır 30 senedir 5 gol yiyen Zalat konuşuluyor bu ülkede. Kaleci Münir konuşulmuyor, BİLLONG konuşulmuyor, kapatıldı, unutuldu. 6-0'lık Rize, Rize defansının rezil halleri gitti. Ankara Güçlü iki kalesine gol atan, iki gol atan Kulisic unutuldu. Alanya rezaleti unutuldu. Alanya'yı 3-0 yendiler. Marafona'nın yediği goller unutuldu. Top yanından geçerken buyur geç dedi adam. Unutuldu. Kimse üstünde durmuyor arkadaşlar. Bu nasıl bir rezalet? Bu nasıl bir skandal ya? Baktım bütün kelli felli spor medyamıza baktım. Ünlü ünlü yazarlara baktım. Yorumculara baktım. Acaba kendi köşelerinde var mı? Gazeteleri görmemiş. Haber olarak görmemişler. Haber değil abi. Billong'un yaptığı, Abubakar'ın yaptığı bu rezaletler haber olmuyor Türkiye'de. Federasyon uykuda, apar topar ligleri tescil ediyor herhangi bir soruşturma meriştirma olmasın diye. Şimdi bakın arkadaşlar, uzun sözün kısası, uzatmayalım. Şu anda Galatasaray'ın mevcut başkan adaylarından hangisi göreve gelirse derhal bu dosyayı açtırmalı. Gidip bunun hesabını sormalı. Ama açmazlar. Adam bir tanesi çıkmış diyor ki efendim diyor ben diyor federasyonla kavga yüzünden Galatasaray kaybetti diyor. Öbürü bilmem hiç federasyonu hatırlamıyor. Birazcık abi birazcık Burak Elmas bu konularda bir iki böyle kıyısından köşesinden mesaj veriyor. Şimdi hadi geri gelmişken de o anonsumuzu yapalım. Arkadaşlar biraz sonra bundan bir sonraki sohbetimiz Galatasaray'daki başkan adayları. Diyorum ki bu kafalarla Galatasaray asla başarılı olamaz. Tam tersi ayvayı yer. Burak Elmas'ı biraz bir kenara koyarak biraz sonra o konuda da bir sohbetim var. O sohbeti de bunun ardından yeni bir sohbette izleyebilirsiniz. Bakın orada gerçekleri çok canlı, net, kesin bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Çok kesin bir şekilde anlatıyorum. Olmaz böyle bir şey. Şimdi toparlayalım, noktayı koyalım. Galatasaray ne yapmalı arkadaşlar? Derhal şu bütün bilgiler, işte Fransız basını, dünya medyası, orada burada çıkan şu bilgileri, ABUBAKAR BİLLONG hikayelerini derle, toparla, götür UEFA'nın önüne koy. Beşiktaş'ı atsınlar Şampiyonlar Ligi'nden. Hak etmedi. Beşiktaş'ın şampiyonluğu helal değil. Ne diyorlar abi? Çıkıyor şey Beşiktaş'ın başkanı onu bunu. Anamızın ak sütü kadar, babamızın terkos suyu kadar şampiyonluğu hak ettik. Bunu bu kadar sık sık söyleme gereği duyuyorlarsa hak mak etmediniz kardeşim. Etmediniz. Bir gol. Bir gol. 7 gol attın. 6 gol attın. Haksız yere Alanya'ya 3 gol attın.
Bunların hiçbirini kabul etmiyorum. Ben kabul etmiyorum. Ve kabul eden Galatasaraylı yönetimlere, başkana da helalimi hakkımı helal etmiyorum arkadaşlar. Galatasaraylılar adına helal etmiyorum. Ya çıkın. Siz nasıl Galatasaray'a başkan olacaksınız? Galatasaray'ı yöneteceksiniz. Bu kafalarla mı yöneteceksiniz Galatasaray'ı ya? Adamlar Galatasaray'ı öyle böyle evire çevire hakkını yediler. Elinden şampiyonluğunu aldılar ya. Hala anlamadınız mı? Görmüyor musunuz gerçeği? Sonuç şu arkadaşlar. Galatasaray, tekrar ediyorum, bütün bilgi ve belgeleri UEFA'ya götürmeli, hakkını aramalı ve de Beşiktaş'ın tepesine çökmeli. Elinden Beşiktaş'ın bu şampiyonluk alır. Ha buradaki TFF almayabilir. Onlar onların yancıları, dümencileri. Girmişler aynı yolun yolcusu olmuşlar. TFF Nihat, uzantıları, kurullar. Rezalet, rezalet. Türk futbolu seneye çok çok kötü günler yaşayacak. Çok çok kötü günler yaşayacak. Bu federasyon, bu kurullar, bu MHK bilmem ne. Abi ya gördüğünüz rezaleti daha ben size neyi anlatayım ya, neyi söyleyeyim arkadaşlar ya. Şu tabloya bir kere daha bakın ya. Allah aşkına bir kere daha bakın. Şu 7-0'lar, 6-0'lar, kupa seremonilerinde MHK başkanı siyah beyaz kravatlar, Billonglar, Abubakarlar. Ya bu kadar rezalet olur mu ya? Şuraya Allah aşkına bir bakın ya. Allah aşkına bir bakın ya. Bunu nasıl Galatasaraylı başkan adayları gündeme getirmiyorlar, es geçiyorlar, pas geçiyorlar, işlerine sindiriyorlar. Yazıklar olsun alayınıza. Galatasaray'ın hakkı yeniyor. Siz mi Galatasaray'ı yöneteceksiniz? Bu kafalar mı Galatasaray'ı yönetecek? Ey Burak Elmas! Bu işe el atarsan sen atarsın. Ya Sedat Doğan çıkıyor eski yönetici. Yol gösteriyor. Hiçbir şey yapmayın ya. Kulüp adına görevlendirin Sedat Doğan'ı. Gitsin işi bitirsin. Bunu da yapmıyorlar. Hey Allah'ım ya. Hey Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar. Ben anlatacağımı anlattım. Söyleyeceğimi söyledim. Bundan sonrası kelli felli ağalara kalmış. Ama bundan sonraki şu Galatasaray başkan adaylarıyla ilgili yaptığım sohbeti mutlaka dinleyin arkadaşlar. Mutlaka takip edin. Bu sohbeti de yayın. Bakın Beşiktaş'ın bu sene kazandığı şampiyonluk hakkıyla kazanılmış helal bir şampiyonluk değil. Değil. Dalga dümenle kazandılar. Bir golle kazandılar. Üç kağıtla kazandılar. 7-0'lar, 6-0'lar, 3-0'lar, taca çıkıp gol olan pozisyonlar, her türlü dalga dümen, al külah, ver takke. Sadece MHK Başkanı'nın Beşiktaş'ın seremonisinde siyah beyazla kravatla çıkmış olması rezaleti gösteriyor. Bunun hesabını sorun. Bu kurullar taraflı, bu kurullar Galatasaray düşmanı, bu TFF taraflı, Galatasaray düşmanı, MHK Başkanı. İşte rezalet ortada. Rezalet ortada. Bunlara göz yummayın ey Galatasaray başkanları diyorum. Noktayı koyuyorum. Hepinize enişten sevgiler, selamlar. Lütfen abone olalım, yayalım, beğenelim arkadaşlar. Beğenelim lütfen, lütfen. 22 bin abonesi olan bir kişinin böylesine hayati önemde bir sohbetinin 6500'lerde kalması Üzüntü verici. Başka hiçbir şey demiyorum. Hepinize selamlar, sevgiler, hoşça kalın.